Yer Giresun. Yiğit bir delikanlı var. İsmi Ömer. Bir de bir hanımefendi kızımız var. İsmi Feride. Bunlar evlenmeye karar verirler ama bir de zengin bir ağanın oğlu var. İsmi Musa. Musa'nın ta küçüklükten beri Feride'de gözü vardır. Ömer'e der ki çekil aradan. O kızı ben alacağım. Ömer der ki ya ben ruhum, bedenim, her şeyim Feride'ye ait. Ben ondan vazgeçemem der ama Musa'nın adamları Ömer'i evire çevire döverler. Ya bu olaylar azalsın diye beklerken iki ailede bakarlar ki olaylar devamlı artıyor. Ömer her gün dayak yiyor. Ve aileler bir araya gelir, derler ki ya yavrucuğum, biz sizin evlenmenizi istiyoruz, mutlu olmanızı istiyoruz. Size burada ne Musa ne bu Musa'nın adamları rahat vermeyecek. Siz en iyisi mi bu köyden kaçıp başka bir yere gidin. Orada evlenin. Bize de haber gönderin iyiyiz diye. Biz öyle mutlu oluruz. Artık bu fikir ortaya çıktıktan sonra karar verir bu iki genç. Falanca gün beraberce çıkalım bir karanlıkta izimizi kaybettirip gidelim bu köyden. İşte tam çıkacakları akşam dolunay vardır. Tam köyden çıkacakken Musa ve adamlar önüne çıkar. Musa Ömer'e der ki bu kızı bir yere götüremezsin. Gel seninle vuruşalım. Kim ayakta kalırsa kızı o alsın. Ömer kabul eder. Bir o ona vurur, bir o ona vurur. Feride orada ağlamaktadır. En son Musa kavgayı kaybedeceğini anlayacağı an bıçağını çeker ve Ömer'e sallar. Ömer küçük bir yara almıştır ve hemen Musa'nın üzerine atlar. O arada bıçağı alır. Tam bıçağı Musa'ya saplayacakken Ömer bir anda kurşun sesleri duyulur. Musa'nın adamları 6 kurşun atmışlardır bu yiğit Ömer'imize. Ömer kanlar içerisinde yerdeyken Musa onun elindeki bıçağı alır. 3 bıçak darbesi de o atar. Feride ağlar. Feride'nin ağıtları ileride bir türkünün sözleri olur. Giresun'un içinde iki sokak arası 6 kurşun attılar. 3 de bıçak yarası. Kalın sağlıcakla.